Uzman testine geldik. sekiz sorumuz var. İlk soruya bakalım. Kavram haritasında bulunan kutucuklarla ilgili buharlaşma hızı ile ilgili hangisi hatalıdır denilmiş. Sıvının sıcaklığı arttıkça buharlaşma hızının da artacağını söylemek mümkün. Sıvının cinsine de bağlıdır buharlaşma hızı. Ee, burada tanecikler çekim kuvveti ne kadar zayıfsa buharlaşma hızı da o kadar yüksek olur. Açık hava basıncına bağlıdır. Bu ifade hatalı. Basınç ne kadar düşük olursa buharlaşma hızı da o kadar yüksek olacaktır. Sıvının tanecikler arası çekim kuvveti ile ters orantılıdır. Doğru. Ne kadar düşük olursa bu e, buharlaşma hızı da o kadar yüksek olacaktır. Sıvının yüzey alanı arttıkça da artar. Doğru cevabımız buradan E seçeneği gelir. Verilen kapta kırk derece sıcaklıkta ideal X gazı var. Buna göre piston için ne demiş? Hangileri sonucu X gazının basıncı iki katına çıkar? Piston sabitken sıcaklık seksen derece çıkarılırsa bu basıncı iki katına çıkarmaz. Çünkü basıncın iki katına çıkması için mutlak sıcaklığın iki katına çıkması lazım. Derece Celsius'un iki katına çıkması işimize yaramaz. Kaba M musluğu yardımıyla kütle iki katına çıkacak şekilde X gazı eklenirse eğer, e, M musluğu yardımıyla bunu koyarsak eğer ne kadar gaz eklersek ekleyelim piston yukarıya doğru hareket edeceği için basınç sabit kalacaktır. Bu da işe yaramaz. Sabit sıcakta piston yardımıyla kap hacmi yarıya düşürülürse o zaman basınç iki katına çıkacaktır. Cevabımız yalnız iki, üç, B, B seçeneği olur. Tabloda bazı sıvıların aynı koşullardaki denge buhar basınçları verilmiş. Buhar basıncı en yüksek olan Z olduğu için en uçucu olan Z'dir. En az uçucu olan da Y'dir. Yani kaynama noktası Y büyük, X büyük, Z şeklinde olacaktır. Sıvının denge buhar basınçları sıvının cinsine bağlı olduğunu söylemek mümkün. Tanecikler arası çekim kuvveti en büyük olan Y olacaktır, Z'dir. Çünkü Z çok kolay buharlaşmış. Aynı koşullarda kaynama noktası en büyük olan Y'dir. Aynı koşullarda X'in viskozitesi Z'ninkinden daha büyük olmasını bekleriz. Çünkü tanecikler arası çekim kuvveti daha fazla X'te. Aynı ortamda kaynarlarken buhar basınçları bütün sıvıların birbirine eşit olur. Dış basıncı eşit olacak çünkü. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Sodyum klorürün kristal örgü yapısı verilmiş. İyonik kristal bir katı olduğunu söylemek mümkün. Katyon ve anyonlar var çünkü. Tanecikler arasında elektrostatik çekim kuvvetleri etkindir. Oda sıcaklığında erime noktasının yüksek olmasını bekleriz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda X ve Y katıları ile ilgili bilgiler verilmiş. X metal ve ametal metal atomlarından oluşuyorsa bu iyonik e, bir bileşik. Periyodik sistemde iki A grubunda bulunan Y e, elementi var. İkinci periyotta ise o zaman bu metalik bir yapı, yani metal atomları var çünkü. Şey pardon iki A grubunda doğru. Her ikisinde katı halde elektrik akımını iletir mi? Hayır. İyonik kristaller katı halde elektriği iletmez. Burası metalik kristal katı, burası iyonik kristal katı. Her ikisinde belirli erime noktaları vardır. İkisi de saf madde çünkü. Her ikisinde de tanecikler düzenli istiflenmiştir. Kristal örgü yapısına sahip oldukları için doğru cevabımız D seçeneği olur.
Venn şemasında kaynama ile buharlaşma arasındaki ilişki ortaya konulmuş. Sıvının her yerinde meydana gelmesi kaynamaya ait bir özelliktir. A yerine yazılabilir. Enerji gerektirmesi her ikisi için ortak bir özelliktir. B yerine yazılabilir. Her sıcakta olması ise buharlaşmaya ait bir özelliktir. Yani sıvının, e, maddenin sıvı olduğu her sıcakta gerçekleşmesi buharlaşmaya ait bir özelliktir. Kaynama her sıcakta gerçekleşmez. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Aşağıdaki özdeş kaplarda X ve Y sıvıları bulunmaktadır denilmiş. Kaplardan musluklar aynı anda açıldığında X sıvısının birinci kaptan beş saniyede, Y sıvısının ikinci kaptan on iki saniyede yarısının dışarı aktığı gözlemlenmiştir. Şimdi burada daha yavaş akan X sıvısı olduğu için X'in viskozitesi Y'den daha büyüktür. Şimdi buna göre hangileri doğru olabilir denilmiş. X sıvısının tanjant çekim kuvvetinin Y'den daha yüksek olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla burada daha yüksek bir viskozite değerine sahip. Y sıvısının sıcaklığı X sıvısının sıcaklığından fazladır denilmiş. Y sıvısının sıcaklığı X sıvısından fazla olabilir. Yani sıcaklığı artırırsak zaten akışkanlık artar, viskozite düşer. Dolayısıyla bunun da olmasını bekliyorum. Ee, aynı sıcaklıkta Y sıvısının viskozitesi X sıvısından büyük müdür? Aynı sıcaklıkta olursa X sıvısının daha zor aktığını görüyorum. Dolayısıyla X'in viskozitesi daha büyük olur. Cevabımız C seçeneği gelir. Aşağıda pasta dilimlerinden her bir viskozite etkileyen faktörlerden biridir. Hangisi yanlış olanları çıkarılırsa. Şimdi sıvının yoğunluğu viskozite etkilemez. Bunu çıkarmamız lazım. Açık hava basıncı da viskozite etkilemez. Sıcaklık ve tanjant çekim kuvveti etkiler. Maddenin cinsi de etkiler aslında. Dolayısıyla burada yanlış olanları çıkarırsak şu üç şekil kalacaktır. Cevabımız buradan C seçeneği olacaktır. Uzman testimiz de bu şekildeydi. Sırada şampiyon testimiz var.